Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda milli uyanış bağımsızlık yolunda atılan adımlar ünitesine devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, video ders notları kitabımızın yetmiş beşinci sayfasında yer alan Paris Barış Konferansı ve İzmir'in işgali konularımızdır. Bakalım nasıl, ne tür gelişmeler yaşanmış, ben de merak ediyorum doğrusu. Evet, Paris Barış Konferansı on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz. Niye toplanıyor? İtilaf Devletleri birinci Dünya Savaşı'nda yenilen devletlerle imzalayacak, e, imzalanacak olan barış antlaşmalarının şartlarını belirlemek için topluyor arkadaşlar bu konferansı. Konferansta İngiltere, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri söz sahibi oluyor, etkili oluyor. Tabi Avrupa'nın durumu, sınırların yeniden çizilmesi, antlaşma şartları, e, tabi Rusya'nın savaştan çekildiği Osmanlı toprakları yeniden paylaşılması gibi konular e, konferansın ana gündem maddelerini oluşturuyor arkadaşlar. E, tabi Wilson ilkeleri doğrultusunda bu konferansta dünya barışını korumak için Milletler Cemiyeti, bir diğer adıyla Cemiyeti Akvam kuruluyor. İngiltere daha önce, bak şimdi burası önemli. İngiltere daha önce Birinci Dünya Savaşı'nda hatırlayın, İtalya'yı kendi saflarına çekmek için kendisine İzmir ve çevresini vaat etmişti. İzmir ve çevresini çıkarları doğrultusunda Yunanistan'a veriyor arkadaşlar. Niye? Çünkü İngiltere İzmir ve çevresinde güçlü bir İtalya yerine daha güçsüz, daha sefil, daha böyle e, bombastik bir Yunanistan görmek istiyor arkadaşlar ve e, bu da İta- İngiltere'nin politika değişikliğine gittiğini, Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşılma konusunda anlaşmazlıklar çıktığını, İtilaf devletleri arasında görüş ayrılığı yaşandığının göstergesidir. Niye? E çünkü e, İtalya'da bir itilaf devleti İzmir ve çevresini istiyor. İngiltere İzmir ve çevresini ondan alıp Yunanistan'a veriyor. Yorum bir. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılığı var. Yorum iki. Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşılması gündem olmuş, konu olmuş. Dolayısıyla arkadaşlar bu iki yorumu ortaya çıkartabiliriz. Konferansta Osmanlı'yla imzalanması düşünülen Barış Antlaşması imzalanamıyor. Sebebi de şu: çünkü Osmanlı topraklarını paylaşma konusunda anlaşmazlıklar yaşanıyor. Şimdi bu konferansta yine e, yani size şöyle söyleyeyim. Hani sömürgecinin yasaklandığı bir daha e, duyuruluyor Wilson ilkeleri doğrultusunda. Tabii İtilaf devletleri ekonomik çıkarlarını korumak için sömürgeciliğin yerini, e, yerine hangi kavramı kullanıyorlar? Manda ve himaye kavramını kullanıyorlar. Şimdi Bat, e, İzmir ve çevresini kime verdi? İngiltere Yunanistan'a verdi. Yunanistan yemiyor, içmiyor. Konferansın hemen ertesi günü, ertesi sabahı, tabii ben acele ettiklerinden bahsediyorum, hemen İzmir'e asker çıkartıyorlar. Yani konumuz İzmir'in işgali on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz.
Şimdi Paris Barış Konferansı'nda İzmir ve çevresi İngiltere tarafından kendisine verilince Yunanistan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın başımıza bela olacağını söylemiştim size. yedinci maddesini bahane ediyor. Güvenliğim tehdit altında, Rumlara doğru katliamlar var. Rumlara çok kötü davranıyorlar. Rumlara ekmek vermiyorlar. Rumlar şöyle oldu, Rumlar aşağı, Rumlar yukarı bahane edip İzmir'e giriyorlar arkadaşlar. Tabi Osmanlı yönetimi ne yapıyor? Olumlu bir şey beklemeyin. İzmir valisini uyarıyor. Diyor ki bu işgallere karşı gelmeyin diyor. Karşı çıkmayın. Teslimiyetçi politika yine. Türk halkı Yunan işgalini protesto ediyor arkadaşlar. Şimdi bu protestolardan en önemlisini yapan kişi e, Hukuku Beşer gazetesinin yaş, baş yazarı Hasan Tahsin. Burada Yunanlara karşı ilk kurşunu sıkarak şehit ediliyor. Ruhu şad olsun Hasan Tahsin'in de. Burada Hasan Tahsin'in bağımsızlığa uygun, tam bağımsızlığı savunan, vatansever, kahramanlığa uygun bir e, davranış sergilediğini söyleyebiliriz ve bu da şehit ediliyor arkadaşlar. E, tabii İzmir'in işgali sonrasında işgallerin geçici olduğu düşünülen Türk halkı uyanıyor. Yani Türkiye'nin, Anadolu'nun dört bir yanında protesto mitingleri düzenlenmeye başlıyor. Bu da İzmir'in işgalinin olumlu bir sonuca yol açtığını söyleyebiliriz. O olumlu sonuç da Türk halkının e, milli bilinçle hareket etmeye başlaması. Şimdi burada katliam iddiaları var. Diyoruz ki Yunanlar diyor ki Türkler bizi katlediyor. Halbuki Rumlar katliamda bulunuyor. Rumlar olumsuz faaliyette bulunuyor. E diğer taraftan biz diyoruz ki bu işgal haksız gerekçelere dayanıyor. Artık Amerika Birleşik Devletleri dayanamıyor. Bölgeye kimi gönderiyor? Amiral Bristol'u gönderiyor ve Amiral Bristol yapmış olduğu gözlemlerden sonra Amiral Bristol raporunu yayınlıyor arkadaşlar. Raporda Yunanların İzmir ve çevresinde Rum nüfusunun fazla olduğu iddia ediyordu. Bölgede gözlem yapan Amiral Bristol diyor ki İzmir ve çevresinde Rumlar değil, Türk nüfusu fazla. Türk nüfusu Rum nüfusundan fazla. İzmir'in işgal ediyor, haksız gerekçelere dayanıyor. Arkadaşlar Amiral Bristol raporu Türklerin haklarını savunan ilk uluslararası belgedir bir. Diğer taraftan bölgedeki işgallerin hukuki dayanağının olmadığını kanıtlayan bir belgedir yine. Bölgedeki Rum varlığının, Yunan varlığının doğru olmadığını, haksız gerekçelere dayandığını bildiren bir belgedir arkadaşlar. Türklerin uluslararası alanda hakkını belgeleyen, daha doğrusu kanıtlayan bir belgedir diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bu konumuz da bundan ibaret. Burayla ilgili önemli olan kısım İzmir işgalinin aslında milli bilinci uyandırması ve Amiral Bristol raporunun e, Yunanların hukuksuz işgalini ortaya koyan uluslararası bir belge olması bizim için önemlidir. E, söyleyeceklerimiz bundan ibaret. Arkadaşlar sizleri çok çok seviyorum. Açıklama kısmında, daha doğrusu yorum kısmında yorumlarınızı, düşüncelerinizi eksik etmeyiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.